Hüseyin Hilmi Işık 8 Mart 1911 tarihinde İstanbul Eyüp Sultan'da doğan Hüseyin Hilmi Işık, 20. yüzyılın büyük İslam alimlerindendir. Aynı zamanda da eczacı, yüksek kimya mühendisi ve emekli askerdir. Tüm öğrenim hayatı başarılarla doludur. 5 yaşında Mihrişah Sultan ilk mektebine başladı. Burada Kur'an-ı Kerim'i hatmetti. 1924 senesinde Reşadiye Numune Mektebi'ni birincilikle bitirdi. Halıcıoğlu Askeri Lisesi'ni de birincilikle bitirdikten sonra 1932'de Eczacılık Fakültesinden birincilikle ve Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Gülhane Hastanesi'ndeki stajını birincilikle tamamladıktan sonra askeri tıbbiye müfettişi tayin edildi. 1936'da İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesini bitirerek Türkiye'nin ilk kimya yüksek mühendisi oldu. Dünyaca ünlü bilim adamlarıyla çalışırken fenilciyan nitrometan cisminin sentezini yaptı ve formülünü buldu. Dünyada ilk olan bu çalışma Türk ve dünya basınında da yer aldı. 1936 yılında Ordu Kimyager sınıfına nakledildi ve dünyaca meşhur kimyagerlerle çalıştı. Zehirli gazlar uzmanı oldu. 1945'te binbaşı oldu. 1960 ihtilalini takiben kıdemli albay rütbesiyle emekliye sevk edildi. İstanbul'da birçok lisede kimya, fizik, matematik, Almanca ve Fransızca dersleri verdi. 1966 senesinde İstanbul'da Işık Kitabevi'ni, sonra da Hakikat Kitabevi'ni açtı. 1976 yılında İhlas Vakfı'nı kurdu. Hüseyin Hilmi Işık rahmetullahi aleyh her sohbetinde İslam alimlerinin kitaplarından okuyan Allah aşığı bir Müslümandı. Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile karşılaşması. 1929 yılında Abdülhakim Arvasi ile tanışması hayatında dönüm noktası oldu. Onun derslerine 14 sene katıldı. Hocasının vefatından sonra oğlu Kadıköy Müftüsü Ahmet Mekki Üç Işık'tan ilim öğrenimine devam etti. 1953 yılında kendisinden ders okutma ve kitap yazma hususunda mutlak icazetname aldı. Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızca, Almanca ve diğer dillerde kitaplar bastırıp dünyanın her yerine göndererek İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olması ve İttihad-ı İslam'ın bir an önce oluşması için çalıştı. Bazı kitaplarında Sıddık Gümüş Müstahar ismini kullandı. Eserlerinin bazıları şunlardır: Tam İlmihal, Saadet-i Ebediye, Mektubat Tercemesi, Herkese Lazım Olan İman, Kıyamet ve Ahiret, Şevahidün Nübüvve, Peygamberlik Müjdeleri. Hüseyin Hilmi Işık hocamız 26 Ekim 2001 tarihinde vefat etti. Eyüp Camii'nde kılınan cenaze namazına binlerce insan katıldı. Eyüp Sultan'da toprağa verildi.
Hüseyin Hilmi Işık hocamızın Mehdiyet hakkında açıklamaları. Hüseyin Hilmi Işık hocamız eserlerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti gereği Mehdiyet konusunun üzerinde önemle durmuş, hadisleri aktarmış ve Hazreti Mehdi aleyhisselamı insanlara tanıtan özellikleri tüm detaylarıyla açıklamıştır. Bazı saf kimseler büyük zannettikleri kimselere Mehdi demektedir. Mehdi'nin alametlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildirmiştir. İbn Hacer-i Mekki'nin Alamatül Mehdi kitabında ve Suyuti'nin El Burhan kitabında bunlardan 200'e yakın alamet yazılıdır. El Futuhatül İslamiye 2. cüz 297. sayfasında diyor ki, beklenilen Mehdi Hazreti Fatıma'nın soyundan olacaktır. O zaman Müslümanlar halifesiz olacaktır. İstemediği halde zorla halife yapılacaktır. Mehdi çıkacağı zaman yeryüzünde halife bulunmayacağı ve Mehdiliklerini ilan edenlerin Mehdi olmadıkları buradan anlaşılmaktadır. Hüseyin Hilmi Işık, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın nübüvvet yoluyla hidayete ereceğini ifade etmiştir. İnsanı Allahu Teala'ya kavuşturan yollar ikidir. Birincisi, peygamberlerin yakınlığı gibi olan nübüvvet yolu olup insanı aslın aslına ulaştırır. Hazreti İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam ve Hazreti Mehdi aleyhir ridvan nübüvvet yoluyla vasıl olurlar.